Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayım ve sizlere nar gibi kırmızı, tamamen doğal ve lokum gibi kıvamında bir ayva reçeli tarifi paylaşacağım. Ne limon tuzu, ne nar suyu, ne de yapay renklendiriciler. Bu reçelde ayvanın kendi rengi ve lezzeti saklı. Tarife sadık kalırsanız sofranızı şenlendirecek kıpkırmızı mis kokulu bir reçel elde edeceksiniz. Ayvanın kendi aromasını sevenler için bu tarif tam bir vazgeçilmez olacak. Ve bu tarif rahmetli annemin doğal yöntemleriyle hazırladığı o eşsiz reçelin sırrını taşıyor. Sizler de hazırsanız hadi hemen başlayalım. Daha önce kuru incir reçeli tarifimi beğenip ayva reçeli tarifini de istemiştiniz. Mevsiminde hazırlamak için söz vermiştim ve bugün bu sözümü tutmak için buradayım. Gördüğünüz gibi burada iki kilogramdan biraz fazla ayva var. Ayvaları yıkayıp kabuklarını soyup çekirdeklerini ve çürük kısımlarını temizlediğimizde bir miktar ağırlık kaybı olacaktır. Bu nedenle net iki kilogram ayva elde edebilmek için başlangıçta biraz fazla ayva kullanmak önemlidir. Bu şekilde tarifimizin ölçüleri tam tutacak ve reçelimizin kıvamı mükemmel olacaktır. Tam tarif detaylarını açıklamalarda bulabilirsiniz. Öncelikle ayvaları güzelce yıkayalım. Üzerlerindeki toz, tüy ve kimyasallardan arınmaları için bu adım önemli dostlar. Ardından bir soyacak kullanarak kabuklarını incecik soyalım. Bu yöntemle hem hızlı hem de pratik olacaksınız. Ayvaları ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini çıkaralım. Sağlıklı görünen çekirdekleri bir kenara ayıralım. Çünkü bu çekirdekler reçelimizin doğal rengini ve kıvamını arttıracak özel formüllerle dolu. O yüzden çok değerli. Bunu bir kenara ayıralım. Kabuklarını soyduğumuz ayvaları tekrar yıkayalım. Bu çekirdek yataklarında toz ve zerreciklerin tamamen temizlenmesini sağlar. Soyduğumuz kabukları asla atmayalım. Kışın bu kabukları çay olarak demleyebiliriz. Ayva kabuğu soğuk algınlığı ve öksürüğe karşı oldukça şifalıdır. Ayrıca ayvanın yaprağı ve çekirdeği de sağlık açısından birçok fayda sunar. Bu nedenle ayvanın hiçbir kısmını ziyan etmeyelim. Her bir parçasını değerlendirelim. Ayva çekirdeklerini ayıkladıktan sonra yıkadığımızda suyla temas eden çekirdekler hemen jelleşerek yapışkan bir yapı oluşturur. Size özel bir püf noktası. Bu çekirdekleri avucunuzda sıkarak top haline getirin. Bu yöntemle bez torba aramaya gerek kalmadan çekirdekler pişirme süresi boyunca birbirine kenetlenir ve dağılmaz. Dağınık bırakmayı tercih edenler için bu adım isteğe bağlıdır. Ancak bu teknik reçel yapımında büyük bir kolaylık sağlar. Top haline getirdiğim ayva çekirdekleri jelleştikçe birbirine daha da sıkı tutunuyor. Şimdi onları bir kenara alıyoruz ve ayvaların temizlenme işlemini sürdürüyoruz. Ayvaları ikinci kez yıkıyoruz. Bu aşama çekirdek yataklarında kalan toz ve zerreciklerin tamamen küf kalıntıları ve benzeri arınması için oldukça önemli.
Temizleme işleminden sonra ayvaları doğramaya geçiyoruz. Önce ayvaları ikiye bölüyoruz. Ardından her bir yarımı dörde veya isteğe göre daha küçük parçalara dilimliyoruz. Dilerseniz küp şeklinde doğrayabilir veya rendeleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ayvaların kararması konusunda endişelenmeyelim. Limon suyuna yatırmaya gerek yok. Limon suyu veya limon tuzu kullanımı ayvanın doğal lezzetini ve aromasını bozabilir. Ayrıca limon tuzu kimyasal bir bileşiktir ve mümkün olduğunca kaçınılmalıdır. Doğrama esnasında limonlu suya koymaya gerek yok. Çünkü oksitlenme başladığında ayvaların renkleri daha güzel bir hal alır ve reçele doğal bir kızarıklık katar. Ayrıca limonlu suyu dökerek ayvanın koku, aroma ve lezzetli öz suyunu zayi etmiş oluruz. Hatta ayvalar sertleşebilir. Doğradığımız ayvaları geniş bir tencereye alıyoruz ve üzerine yaklaşık iki litre su ekliyoruz. Eğer ayvalarımız çok suluysa su miktarını biraz azaltabilirsiniz. Ben tam iki litre kullandım ve bu ölçü reçelin kıvamı için ideal oldu. Top haline getirdiğimiz ayva çekirdeklerini de tam ortasına koyarak rengini, kıvamını verecek özel formülüyle tencerenin içinde onları baş başa bırakıyorum. Ve ocağa alıyoruz. Orta ateşte ayvalar yumuşayana kadar pişiriyoruz. Tencerenin kapağını tam kapatmadan buhar çıkışını sağlayacak şekilde bırakıyoruz. Bu süreç yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Ancak kesin bir süre veremem. Çatal kolayca batıyor ve ayvalar ezilmeye başlıyorsa pişmiş demektir. Bu ön haşlama işlemi çok önemli. Eğer ayvaları şekerle birlikte pişirmeye başlarsanız hem rengi tam olarak çıkmaz hem de ayvalar sertleşir. Bu yüzden ayvaları mutlaka önce haşlayarak pişirin. Böylece hem rengini hem de kıvamını mükemmel bir şekilde alacaktır. Ayvaların pişip pişmediğini anlamak için çatalla kontrol edebilirsiniz. Çünkü pişme süresi, ocağın ateş durumu, ayvanın sertliği ve cinsine göre değişiklik gösterebilir. Ayvaların yumuşayıp piştiğini anladığımız zaman şekerini koyma aşamasına gelebiliriz. Burada iki kilogram ayva olduğu için iki kilogram şeker kullandım. Şeker ekledikten sonra reçeli önce yüksek ateşte kaynatıyorum. Şeker tamamen eridikten sonra ocağın altını kısıyorum ve yaklaşık iki üç saat boyunca kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ara sıra köpükleri almayı unutmayın. Çok sık karıştırmaya gerek yok ama dibini kontrol etmek için ara ara karıştırabilirsiniz. Reçelimizin rengi nar kırmızısına dönecek ve koyulaşmaya başlayacak. İşte tam o an reçelin en güzel hali ortaya çıkacak. Reçelin kıvamını anlamak için küçük bir test yapabilirsiniz. Bir çay tabağına bir damla reçel koyup soğumasını bekleyin. Eğer damla yayılmıyorsa kıvamı olmuş demektir. Bu esnada dilerseniz tarçın veya karanfil ekleyebilirsiniz. Ancak bunları pişmesine yakın eklemek önemli. Çünkü uzun süre kaynadığında baharatların tadı değişip acı bir lezzet bırakabilir. Biz ayvanın kendi doğal aromasını sevdiğimiz için bu tür baharatları kullanmayı tercih etmiyoruz. Yarım limon suyunu ekleyerek bir taşım daha kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz.
Reçeli soğumaya bırakıyoruz. Ben reçeli hemen kavanozlara koymuyorum. Bir gün bekletip dinlenmesine izin veriyorum. Bu süre içinde tam kıvamını alıyor ve rengini oturtuyor. Ertesi gün reçeli cam kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatıyorum. Saklamak için serin ve karanlık bir ortam yeterli. Dikkat edilmesi gereken en önemli nokta reçele hiçbir şekilde su veya nemli kaşık değmemesi. Eğer buna dikkat ederseniz reçeliniz iki yıl boyunca bozulmadan dayanır. Evet, gördüğünüz gibi mis kokulu istenilen renkte ve kıvamda bir ayva reçeli hazırlamış olduk. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Benim kanalım bir yemek kanalı değil ama zaman zaman yöresel tariflere yer veriyorum. Bu tarifi sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorumlarınız ve görüşlerinizle destek vermeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum ve tarifimi deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlık ve güzellikler içerisinde kalın. Hoşça kalın.